Sebebi ziyaretimiz malum, kahveler de geldi. Değil mi Macit Bey?
Ha, tabii ben dinliyorum ben.
Hı hı.
Sebebi ziyaretimiz malum. Efendim şimdi...
Kolonya vereyim.
Ha, sağ ol kızım. İşte hop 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 hop. Evet. <coughs> Ne diyorduk efendim?
Hayırlı bir iş için geldik diyorduk.
Hı, evet. Hayırlı iş için geldik Raifçi. Vay be. üç D oldu dünya. Şimdi babacığım bak. Selo benim artık oğlum, biricik oğlum benim. Canım benim bak. İpeğe bakarsan nasıl bir, ne kadar gölgeli bir kız. Şu güzelliğe bak. Allah'ım kumpir. Domatesli kumpir. Uzun lafın kısası babacığım bak. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız İpek'i, oğlumuz Selam'a istiyoruz.
Ee, yeter artık be. Yeter be. Sen bizle dalga mı geçiyorsun arkadaşım? Bu ne kepazelik ya?
Aa, ayıp denen bir şey var canım.
Aa, öyle deme İpekciğim.
Ya başlarım sana da yeğenine de. Yürüyün gidin be.